So, bakın yet için söylediğimi kulağıma küpe yapıyorum. Dil öğrenen insan olarak en basit cümlelerde bile buna dikkat ediyorum. Bakın so burada öyleyse demek. Yukarıya bağlıyor. Yukarıdan geldik ya. So, look well. Güzel bak. Oh intelligence. Ey akıl. Güzel bak. Şimdi well kelimesi zarf mahiyetinde. Bu isim olduğunda kuyu manası var. Kuyu da bu şekilde yazılıyor. Well ama isim yani. Sıfat olduğunda iyi, çok, oldukça, iyi, güzel, sağlıklı, hoş, uygun, yerinde gibi anlamları var. Ve günlük hayatta da çok kullanılır bu. Dolayısıyla kullanan insanları dinlerken de yine onlara dikkat ettiğimde Allah'ın izniyle bu çok rahat kendime mal ederim bunu. Burada güzel bak öyleyse ey akıl, see, gör. The difference between a tool of destruction and the key to all beings. Bakın yine yapıya dikkat ediyorum. A tool of, the key to. Bakın anahtar to ile burada of değil yani. Ama ben İngilizce hazır metinlere değil de kendi aklımdan cümle kurmaya başladığımda şu yapıyı önce öğreniyorum. Ondan sonra hepsini öyle yapıyorum. Ama yanlış gidiyor bu sefer. Onun için hazır metinler üzerinde gitmek Allah'ın izniyle sağlıklı bir yol. Farkındalıklar kuşanılmak şartıyla. Bu destruction imha etmek demek. Tahrip eden. A tool alet. Akıl Cenab-ı Hakk'a satılmazsa bu hale alıyordu çünkü. Between arasında. iki şeyin arasında. O iki şey bakın boyalı olan kısımlar arada and var. Bu between'e bağlı olarak geliyor. All beings bütün mevcudatın anahtarı demek bu. Bakın the key to all beings. Bütün mevcudatın anahtarı ile tahrip eden bir alet arasındaki farkı gör. Ey akıl. And look carefully, oh eye. Carefully dikkatli. Dikkatlice bak. Zarf burada. Şu careful sıfat L Y aldığı zaman zarf oluyor. Yani dikkatlice. Ey göz. Dikkatlice bak. See the difference. Yukarıdaki yapıya dikkat ediyorum. Aynı şekilde geliyor bakın. See the difference between an abominable ponder and the learned overseer of divine library. Divine ilahi demek. İlahi kütüphanenin bilgili yöneticisi ile ponder pezevenk demek, ahlaksız işler yapan demek. Abominable iğrenç, berbat demek. Yani rezil bir pezevenk arasındaki fark nedir? Orijinalde o nerede o nerede diyor. İngilizce'de bu şekilde söylemişler. And taste well. Güzel tat. Oh tongue. Burada da bakın U harfi onu G okutuyor. E okunmuyor. Bu da nazal kalıyor. G. Tongue daha doğrusu A çıkıyor burada. Tongue. Ey dil. Güzel tat. See the difference between a stable doorkeeper or a factory watchman and the superintendent of the treasury of God's mercy. Fabrika bekçisi veya ahır kapıcısı ile superintendent, bu da yönetici demek, ilahi merhamet hazinelerinin yöneticisi, nezaretçisi yani. Nezaret eden, nezaretçisi arasındaki farkı gör. Boyalardan da anlaşıldığı gibi dilde hep böyle eşleştirerek bakıyorum ben. Compare with de kafamda kalmış. Burada şimdi compare to Ne alaka dedim. Gözüm ileyi ararken to'yu gördüm. Şimdi sorduğumda da zaten arada fark varmış. Gerçekten ben de bugün öğrendim bu ders vesilesiyle. Compare all other tools and limbs to these. And then you will understand that in truth the believer acquires a nature worthy of paradise and the unbeliever a nature conforming to hell. Bu compare with benzer şeyleri karşılaştırmak. With'le geliyor. Ama to olduğunda benzer olmayan şeyleri kıyaslamak. Çünkü burada gözü, beyni, dili bunlar farklı kategorilerde olan şeyler kıyaslıyor. Dolayısıyla başka organlara kıyasla. Ev ödevi veriyor üstad burada yani. Diğer organları da kıyasla. O vakit then kıyasladığın zaman you will understand that. Anlayacaksın ki bakın in truth beraber gerçekten the believer, the unbeliever inanan, inanmayan yani mümin, kafir. Başına un geliyor. Acquires elde eder demek. A nature, nature tabiat anlamı var, fıtrat anlamı var. Burada fıtrat, nature. Worthy layık demek. Yani cennete layık bir fıtrat edinir mümin. Conform bu da uyumlu olmak demek. Cehenneme uygun bir fıtrat edinir kafirde. Nefis hesabına kullandığı için içindeki emanetleri hıyanet cezası görmüş olacak diyor. The reason for, bakın bu for için değil. Bu reason'ın ayrılmaz parçası. For tek başına için anlamı var fakat dikkatli temkinli oluyorum. Onları bir defa kaydetmiyorum zihnimde. Özellikle beraber gezen yapıları birlikte anlam veriyorum. Sebebidir. Bir şeyin sebebini bu şekilde geliyor. The reason for each of them, onlardan her birinin sebebi attaining his respective value is that the believer by virtue of his faith uses the trust of his creator on his behalf and within the limits traced out by him. Şimdi yukarıda bir sonuç verdi. Cennete layık olur mümin, cehenneme uygun olur kafir dedi. Şimdi respective value göreceli değerler. Şimdi ayrı ayrı değerler. Yani her biri kendi değerinin kazanmasının nedenidir. Is nedeni nedir? The believer by virtue of, because of, due to. Bakın bu platformda bunların hepsi geliyor, beraber geliyor. Nedeniyle demek, sebebiyle demek. Bakın his faith, imanı sebebiyle mümin kullanır. Uses the trust of his creator. Rabbinin emanetini kullanır. On his behalf, onun adına. On his behalf, in the name of. Eş anlamlı bunlardı. Onun adına, Cenab-ı Hak hesabına kullanır verdiği emanetleri ve helal dairesinde yaşar. Within the limits traced by him. Onun tarafından çizilen sınırlar içinde yaşar. Yani helal dairesinde yaşar. Whereas, oysa ki, halbuki veya ise, kafir ise betrays, bu hıyanet eder diyor. The trust, emanete hıyanet eder. And employs it, ve kullanır onu, emaneti, for the sake of the instinctual soul. Şimdi İslam'ın bize öğretmiş olduğu şeyler Batı dünyalarında yok onlar. Dolayısıyla kavramlar bazen birden fazla geliyor akıllarına yaklaştırmak için. Soul bir defa nefis olarak kullanılıyor. Nefis kavramı yok Hristiyanlıkta bildiğim kadarıyla. İkisi de ruh manasında fakat bizim eserlerde soul nefis için, spirit ruh için kullanılıyor. Instinctual soul nefsi emmare için kullanılıyor. Nefsi emmaresi hatırına kullanır, emanete hıyanet eder Kafir ise. Onun için o sonuçlara erişirler diyor. The fourth profit, dördüncü kar. Bu cümleler basit ve enfes. Yani buna terapi gibi de geliyor. İnsanın haddini bilmesi gibi. İnsan haddini bildiğinde zaten mutluluğun kapısını da aralıyor. Man is helpless. İnsan zayıftır. Bakın İngilizce nasıl denir? İnsan zayıftır. Helpless. Yardımsız yani. Man is helpless and exposed to numerous misfortunes. Fortune, fortunately, unfortunately oradan da hatırlayacağız. Fortune iyilik, güzellik demek. Misfortune kötülük demek, bela demek. Misler olumsuz yapıyor. Understand, misunderstand. Exposed to maruzdur. Yani pek çok belaya maruzdur. İnsan zayıftır, belaları pek çok. İngilizce nasıl denir? Bu şekilde. Man is helpless and exposed to numerous misfortune. Manayı bunun içine koyup tekrar tekrar seslendirip sesimi de kaydedip dinlediğimde bakın şu kelimelerin hepsini avlamış oluyorum. Seslerini avlamış oluyorum, en önemlisi manalarını da yakalamış oluyorum. Bunlar da öyle. Çok farklı değil. Bu şekilde çalışıyorum dilleri. <laughs> Evet, elhamdülillah. Bakın he is indigent, poor, poor fakir. Eş anlamlısı indigent. İkisini de aynı yere koyuyorum. Çok bilgi öğrendiğimde kafam, yani beynim çok bilgi doldu falan hissine kapılmayalım. O nefsin ve şeytanın telkinleri oluyor. Kainattan daha geniş hafızası var beyin. Cenab-ı Hak öyle bir beyin vermiş bize yani. Dünyadaki bütün bilgisayarlardan daha donanımlı, daha mükemmel çalışıyor. Ön yargılarımıza dikkat. Evet, insan fakirdir. And his needs are numerous. İhtiyaçları pek çok. His needs. He is weak. Zayıftır. The burden of life. Hayat yükü, hayat külfeti is most heavy. Hayat yükü pek ağır. Hal böyle. Şimdi if he does not rely on the omnipotent one of glory. Omnipotent, powerful. Eş anlamlısı. Bu Kadir-i Zülcelal demek. Kadir-i Zülcelal İngilizce nasıl denir? The omnipotent one of glory. Rely on güvenmek demek. Eğer o Kadir-i Zülcelal'e güvenmez. Place his trust in him. Yine do not geliyor, bunların hepsini kuşatıyor bakın. Rely on, place his trust in. Bu da güvenmek demek. Bu dayanmak, rely on, dayanmak ve güvenmek. Trust, güven. Güvenini ona koyar diyor. Bu şekilde güvenmek deniyor yani. Place his trust him. Ona güvenmezse and confidently submit to him, his conscience will always be troubled. Confidently submit to him, boyun eğmek demek. Yani teslim olmak. Evet. Confidently, tam olarak güvenerek teslim olmazsa ona, o zaman vicdanı, his conscience will always be troubled. Her zaman sıkıntı içinde kalır. Kalacak yani. Troubled, sıkıntı. Fruitless torments, pains and regrets will suffocate him, suffocate him and intoxicate him or turn him into a beast. Dün transmuted'ı gördük. Eş anlamlısı olarak turn into dedim ben. Bakın bugün de turn into'yu görüyorum. Transmuted, transform, change eş anlamlıları. Geliyor beraber hep. Suffocate, havasız bırakarak boğmak demek. Boğacak onu. Intoxicate, Zehirlemek demek. Zehirleyecek. Veya or turn him into, bu dönüştürecek. Neye dönüştürecek? Into a beast. Bir canavara dönüştürecek onu. Bunu yapan ne? Fruitless torments. Meyvesiz acılar. Torments azap demek. Meyvesiz azap, pains acı, regrets pişmanlıklar. Niye fruitless diyor? Çünkü imanla bunlar başına geldiğinde meyveleri var onun. Mümin acı çektiğinde, azap gördüğünde meyveleri var yani Celle Celaluhu. Onun için hem de sonsuz version, versiyonu. Rabbim istikamet üzere eylesin. The fifth profit, beşinci kar. Those who have experienced illumination and had unveiled to them the true nature of things, the elect who have witnessed the truth are all agreed. Agree, I am agree with you. Sana katılıyorum. Anlaşıyoruz manasında. Burada all dediği, burada üç grup insan sayıyor. Hakikate şahit olanlar diyor. The elect, seçilmiş olan. Hakikate şahit olan, the true nature of things. Eşyanın hakikati kendilerine açılmış olanlar ve nuru tecrübe etmiş olanlar. Muttaki ve alimler, evliyaullah. Onların hepsi müttefik. They are all agreed that ki ne üzerine müttefik onlar? The exalted, the exalted reward, yüce mükafat. O da for'la geliyor. Neyin mükafatı? The exalted reward for all the worship and glorification of God. Glorification of God, Subhanallah. Yani Cenab-ı Hakk'ı tenzih etme ve ibadetler için yüce mükafat. Şimdi glorification and all the worship performed by your members and instrument will given to you. Azaların tarafından yapılan tesbihat ve ibadetler için yüksek mükafat verilecek sana. Will be given to you. Sana verilmiş olacak. At the time of the greatest need. En muhtaç olduğun anda. Şimdi at the time of, anında, esnasında demek. Bakın bu da burada da greatest en büyük demek. En çok muhtaç olduğun anda. Nasıl der İngilizce bu şekilde. In the form of şeklinde. In the form of the fruits of paradise. Bu para ama A'lar eziliyor. Para, para, paradise. Cennet meyveleri şeklinde. Burada yeni bir fiil görüyoruz. If you spurn this trade with its fivefold profit. Bu reddetmek, sırtını dönmek, dikkate almamak, tekmelemek gibi manaları var. This trade, altıncı sözün başında Tövbe suresindeki ayetle Cenab-ı Hak ticaret teklifinde bulunuyor. Dolayısıyla bu teklifi eğer sen reddedersen beş katlı karla eğer bunu yaparsan, in addition to being deprived of its profit, karından mahrum kalmanın yanında you will suffer a fivefold loss. Beş katlı zarar acısını çekeceksin diyor. Rabbim muhafaza eylesin. Bir sonraki derslerde de loss, zararları işleyeceğiz İnşallah.